Sıla ondan korkuyor.
Sıla. Sıla yapma. Kalk babuş oldu hadi. Ayakkabım. Şu eşikte giyinme aşkım. Ne?
Yani çanta al çanta.
Yok. Arkadaşlar. Ablamlar su böreği açıyor. Ee, iki çocuk bu odada uyuyor. Taha ile Ertuğrul. Bir çocuk burada uyuyor. Gurur. Bir çocuk da burada uyuyor. Ee, adı neydi? Şaziye. Ben hepsini bekliyorum. Salonda böyle <laughs> bekliyorum. Ablamları aradım az önce. Dedim ki abla yani ne zaman geleceksiniz, ben uyumayacağım dedim. Saat on iki bu arada yedim. Ondan sonra işte çocukları göstereyim size. Daha da burada bir yerdeydi. Nerede? Burada. Aha, gördünüz. Diğerini göstermeyeyim ya, o sıkıntılı. Bunlar çok da uyumuş. Aha bak. Bu da orada. Neyse ben şimdi hiç ödev falan yapmadım. Kitap bile okumadım. Yarın sabahtan yapacağım hepsini. Gel. Bak şuradan tut. Şöyle. Parmağına dikkat et. Kesmeyeceğim. Kesin mi?
Niye susuyorsun?
Çünkü gurur uyuyor. Bura. Bura önde kalacak.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved, but really it's breaking my heart. How you keep changing for him. Never forget who you